Selam arkadaşlar. Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesine YKS ile kaydınızı yaptınız veya YKS ek yerleştirme ile kaydınızı yaptınız veya sınavsız ikinci üniversite ile kayıt yaptınız. Kaydınızı yaptıktan sonraki süreçteki işlemlerden videomuzda bahsedeceğiz. Şimdi Atatürk Üniversitesi'ne kaydınızı yaptınız. Kayıttan sonraki süreç nasıl olacak? Sınavlara nasıl gireceksiniz? Nasıl ders çalışacaksınız? İşlemlerinizi nasıl, nereden yapacaksınız? Öğrenci bilgi sistemine, öğrenme yönetim sistemine nasıl gireceksiniz? Buraları nasıl kullanacaksınız? Hepsinden videomuzda detaylı bahsedeceğiz. Şimdi kaydınız Atatürk Üniversitesi'nde olduktan sonra gelişmeleri buradan takip edeceksiniz. Atatürk Üniversitesi'nin sitesinden, yani şuradan duyurular kısmından, duyurular, haberler kısmından gelişmeleri takip edeceksiniz. Buradaki duyurulara göre işlemlerinizi yapacaksınız. Burayı mutlaka takip edin. Şurada akademik takvim var. Takvimi de mutlaka takip etmeniz gerekir. Buradaki takvime göre işlemleriniz yapılır. Şimdi buraya geldiğimizde güz yarı yılı var. Yani eğitim yılının birinci yarı yılı demek. Bahar yarı yılı var. İçinde bulunduğunuz eğitim yılının ikinci yarı yılı demek. Öncelikle güz yarı yılı işlemleri yapılır. Burada kayıt yenileme tarihleri var. Kayıt yenileme ücret yatırma tarihleri var. Buradaki ders seçimi, materyal ücreti ödeme tarihleri içerisinde dersleriniz seçilir. Sizler ücretinizi kayıt olurken yatırdıysanız bu tarihler içerisinde herhangi bir ücret yatırmanıza gerek yok. Ücretinizi kayıt olurken yatırmadıysanız sizler de bu tarihler içerisinde ücretinizi yatırırsınız. Dersleriniz bu tarihler içerisinde seçilir. Buradaki ders seçme tarihleri içerisinde seçilir. Siz yeni kayıt olduğunuz için dersleriniz üniversite tarafından seçilecek. Yeni kayıt olanların dersleri 1. sınıf boyunca üniversite tarafından seçilir. Ders seçim tarihleri içerisinde siz herhangi bir işlem yapmazsınız. 2. 3. 4. sınıftakiler derslerini kendileri seçer. Yeni kayıt olduysanız dersleriniz bu tarihler içerisinde seçilir. Dersleriniz bakın şurada öğrenim, eğitim, dersler yazıyor. Bu tarihler içerisinde öğrenci sisteminize yüklenir. Öğrenme yönetim sisteminize yüklenir. Ona da bakalım hemen. Dersleriniz şuraya yükleniyor arkadaşlar. Buradan sisteme girerek derslerinize ulaşıyorsunuz. 6 Ekim'den itibaren şurada bakın. Eğitim, öğretim, dersler 6 Ekim'de başlıyor. 9 Ocak'a kadar devam edeceği yazıyor. Bu tarihten itibaren dersleriniz öğrenme yönetim sistemine yüklenir ve siz buraya giriş yaparak nasıl giriş yapacaksınız az sonra onu da göstereceğiz. Buraya giriş yaparak derslerinizde çalışabilirsiniz. 6 Ekim'den itibaren dersleriniz yüklenmiş olur ve ara sınavlar için derslerinizde çalışabilirsiniz. Ara sınavlarınız 22-23 Kasım'da yapılacak.
22-23 Kasım'da ara sınava gireceksiniz. Daha sonra dönem sonu sınavı yani final sınavına gireceksiniz. 10-11 Ocak 2026 tarihinde final sınavınız yapılacak. Final sınavında dersi geçip geçemediğiniz belli olacak. Geçemediğiniz ders olursa bütünleme sınavına gireceksiniz. Bütünleme sınavınız da 14-15 Şubat'ta yapılacak. Finalde başarısız olduğunuz dersiniz olursa sadece başarısız olduğunuz derslerden bütünleme sınavına giriyorsunuz. Bu şekilde güz dönemi tamamlanmış olacak. Yani birinci sınıfın içinde bulunduğunuz eğitim yılının birinci yarı yılı tamamlanmış olacak. Daha sonra bahar yarı yılı gelecek. Yani eğitim yılının ikinci yarı yılı şuradaki tarihlerde başlayacak. Bu tarihler içerisinde ücretlerinizi yatıracaksınız. Kayıt olurken yatırdığınız ücret kadar bahar yarı yılı için de yatıracaksınız. Yani yılda iki defa ücret yatırıyorsunuz. Güz yarı yılında bir de bahar yarı yılında yatırıyorsunuz. Yine ders seçimi sizler yapmıyorsunuz. Dersleriniz yine üniversite tarafından seçiliyor. Birinci sınıfta olduğunuz için dersleriniz, bahar yarı yılı dersleriniz yine üniversite tarafından seçiliyor. Daha sonra dersleriniz 23 Şubat'ta başlıyormuş. 23 Şubat'ta ÖYS sistemine dersleriniz yükleniyor. Şuraya yükleniyor. Güz dönemi dersleriniz buradan kalkıyor. Bahar dönemi dersleriniz yükleniyor. Bahar dönemi derslerinize çalışmaya başlıyorsunuz. Bahar dönemi ara sınavınız 18-19 Nisan. Bahar dönemi final sınavınız 13-14 Haziran. Yine bahar dönemi bütünleme sınavına kalırsanız 18-19 Temmuz'da da bütünleme sınavına giriyorsunuz. Bahar dönemini de bu şekilde tamamladıktan sonra eğitim yılınız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Eğitim yılı sonunda yaz okulu açılırsa duyurusu yapılır. Yaz okulu tarihleri burada yazmaz, takvimde yazmaz. Son yıllarda yaz okulu açıldığı için yaz okulu sınavı da açılabilir. Bununla ilgili üniversite internet sitesinden duyuru yapar. Bahar yarı yılı işlemleri tamamlandıktan sonra üniversite sitesinden duyurur. Duyuruya göre yaz okuluna girmek isteyenler yaz okuluna girer. Bunlarla ilgili zaten detaylı videolarını yine paylaşırız. Zamanı geldikçe paylaşırız. Kanalımızı o yüzden mutlaka takip edin. Şimdi takvimi inceledik. Takvime göre hareket ediyoruz. Zaten zamanı geldikçe buradan ayrıyetten duyurular da gelecek. Bu işlemlerle ilgili buradan ayrıyetten duyurular da gelir. Bizler de zaten hesaplarımızdan bilgisini detaylı paylaşırız. Sisteme nasıl gireceksiniz? Öğrenci bilgi sistemi yani öğrenci sayfanız OBS şurası arkadaşlar. Buradan giriş yapacaksınız. Kaydınız olduktan sonra size SMS ile şifre gelebilir. Kaydınız onaylandı, şifreniz şudur diye size SMS gelebilir. SMS gelmediyse veya şifre gelmediyse buraya TC numaranızı yazın. Şifre alanına da yine TC numaranızı yazın. Kaydınız olduktan sonra bu şekilde sisteme girmeye çalışın arkadaşlar. Bu şekilde sisteme giriş yapabiliyorsanız sisteme girdikten sonra şifrenizi değiştirebilirsiniz. Sisteme girdikten sonra yeni şifre alabilirsiniz.
Bu şekilde sisteme giremiyorsanız şurada kayıt ol var. TC'nizi yazdınız, şifre yerine de TC'nizi yazdınız ancak sisteme yine de giriş yapamıyorsanız şuradan kayıt olun. Şuradaki alanları doldurun. Buradaki alanları doldurduktan sonra SMS doğrulamasını da yapın. Şurada bakın şifre oluşturuyorsunuz. Şifrenizi bu şekilde oluşturmuş olursunuz. Buradan kaydınızı olduktan sonra tekrardan buraya gelip buradan giriş yapabilirsiniz. Şifrenizle buraya da TC numaranızı yazıyorsunuz. Kayıt olurken oluşturduğunuz şifrenizi de buraya yazıyorsunuz ve girişe tıklayarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Sisteme bu şekilde giriş yapacaksınız arkadaşlar. Aynı şifreyle buraya da giriş yapabilirsiniz. Öğrenme yönetim sistemine de buraya giriş yaptığınız bilgilerinizle giriş yapabilirsiniz. Dersleriniz burada olacak. Ders çalışmak için buraya gireceksiniz. Buradan da ders seçimi, sınav sonuçları gibi, sınav merkezi tercihleri gibi işlemlerinizi yapacaksınız. Sınav giriş belgeniz vesaire burada görünecek. Sisteme girişler bu şekilde olacak. Buralara bu şekilde giriş yapacaksınız. Zaten sizin en çok kullanacağınız yerler buralar. Öğrenci bilgi sistemi, öğrenme yönetim sistemi, bir de akademik takvim takip edeceğiniz yerler, kullanacağınız yerler. Dilekçeler, kılavuzlar, bunlar size çok da gerekli olmayacak. Şimdi öğrenci bilgi sistemine girelim. Burada yapabileceğiniz şeylere bakalım. Girişte böyle WhatsApp doğrulaması var. Maalesef böyle gıcık bir doğrulama sistemi var bu üniversitenin. Bu doğrulamayı da geçmeniz gerekir. Öğrenci bilgi sisteminize giriş yaparken bunu da geçmeniz gerekir. WhatsApp'a tıklıyorsunuz ve WhatsApp'tan doğrulama kodu alıyorsunuz. Sisteme girdik. Öğrenci bilgi sistemimize girdik. Buradan kişisel bilgilerimize ulaşabiliyoruz. Şurada öğrenim kısmı var. Buradan ders seçimi işlemlerimizi yapıyoruz. Şuradan sınav sonuçlarımıza bakıyoruz. Sınavlar kısmından sınav sonuçlarınız açıklandığında buradan bakıyorsunuz. Sonuçlarınızı, notlarınızı vesaire buradan görüyorsunuz. Burada belge talep var. Burada herhangi bir belge talep ederseniz öğrenci belgesi gibi buradan alıyorsunuz. Burada mezuniyet işlemleri var. Burada harç bilgileri var. Ödemenizi de buradan yapabilirsiniz. Kayıt yenileme ücretinizi veya yeni kayıt oluyorsanız sisteme giriş yaparak yeni kayıt ücretinizi de buradan yatırabilirsiniz. Sınav bölgesi değişikliği gibi işlemleriniz yine şurada ana sayfada görünecek. İşlemlerinizi buradan yapabileceksiniz. Buradan yapacağınız işlemler bu şekilde. Buradan işlemleriniz zamanı geldikçe yapacaksınız. Öğrenci bilgi sisteminiz OBS bu şekilde arkadaşlar. Şimdi de öğrenme yönetim sistemine bakalım. Dersleriniz de buraya yüklenecek dedik. Derslerinize de buradan çalışacaksınız. Hemen öğrenme yönetim sistemine de şöyle bir bakalım. Sisteme girişimizi yaptık. Bakın şurada dersler var. Dersleriniz yüklendiğinde buraya yüklenmiş olacak. Burada derslerinizi göreceksiniz. Hangi derse çalışmak isterseniz üzerine tıklayarak ders materyallerine ulaşacaksınız. Derslerinizin kitapları burada olacak. Kitaplarınız buraya PDF olarak yüklenmiş olacak. Ünite ünite PDF olarak yüklenmiş olacak. Derslerinizin kitaplarına buradan çalışabileceksiniz. Derslerinize ait videolar, eski sınav soruları, şurada bakın eski sınav soruları olacak.
Deneme sınav soruları olacak. Deneme sınavları buraya yüklenecek. Şurada görürsünüz denemeler yüklendiğinde. Online deneme sınavlarını çözeceksiniz. Sınava bir ay kadar kala denemeler buraya yüklenir. Derslerinize ait videolar vesaire burada olacak. Derslerinizin üzerine tıklayarak derslerinize çalışabileceksiniz. Ders materyallerinize ulaşabileceksiniz. Derslerinizin uzun özetleri olacak. Şuradan eski sınav sorularına ulaşabilirsiniz. Şuradan sınav giriş belgeniz yayınlandığında buradan da görebilirsiniz. OBS'den de görebilirsiniz. Sınav merkezi değişiklik tarihlerinde sınav merkezinizi yine buradan da değiştirebilirsiniz. Öğrenme yönetim sisteminden OBS'den de değişiklik yapabilirsiniz. İki yeri de kullanabilirsiniz. Sınavınız yapıldıktan sonra sınav sonuçlarına itirazınız varsa buradan itiraz edebilirsiniz. Sorulara itirazınız varsa sınavdan sonra sorular yayınlanır. Sorulara itirazınız varsa da sorulara buradan itiraz edebilirsiniz. Burayı da bu şekilde kullanacaksınız arkadaşlar. Buradan yapabileceğiniz işlemler de bu şekilde. Öğrenme yönetim sistemini de bu şekilde kullanırsınız. Buradan da duyuruları mutlaka takip etmeniz gerekir. Yapılacak her işlem hakkında buradan duyuru yapılır. Buradan duyurular geldiğinde zaten bizler de hesaplarımızdan paylaşıyor olacağız. Kanalımızı da takip edin. Şurada Atatürk Üniversitesi oynatma listesi var. Bakın her konuda biz buradan zaten videolar paylaşıyoruz. Detaylı videolarını da paylaşırız. Buradan duyurular da yapılır. Şimdi bir de sınavların yapılışından bahsedelim. Sınavlar nasıl yapılacak? Sınavlara seçmiş olduğunuz sınav merkezinde girersiniz arkadaşlar. Kayıt olurken veya her sınavın kayıt yenileme tarihlerinde sınav merkezi değişiklik tarihleri olur. Sınav merkezi tercihlerinizi de ona göre yaparsınız. Burada takvimde sınav merkezi tercihleri için tarihler verilmemiş. Genelde kayıt yenileme tarihleri içerisinde sınav merkezi tercihleri olur. Her sınav için sınav merkezinizi değiştirebilirsiniz. Değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Seçmiş olduğunuz sınav merkezinde herhangi bir okula sınavınız çıkar. Sınavlarınız okullarda yüz yüze yapılır. Sınavdan 3-4 gün önce sınav giriş belgeniz çıkar. Orada zaten sınavın adı, adresi, tarihi vesaire her şey yazıyor olacak. Sınava giderken sınav giriş belgenizi, kimliğinizi, kalem, silgi götürürsünüz. Sınavlar seçmiş olduğunuz sınav merkezindeki herhangi bir okula çıkar. Bu şekilde sınavlarınıza girersiniz. Sınavlarda 4 yanlış 1 doğru cevabı götürür. Buna göre sınavlara girin arkadaşlar. Bilginiz olsun. 4 yanlış 1 doğru cevabınızı götürdüğü için bilmediğiniz soruları boş bırakabilirsiniz. Boş bırakmanız daha mantıklı olur. Vize sınavlarında derslerinizin yarısından sorumlu oluyorsunuz. Mesela bir ders kitabınız 14 üniteden oluşuyorsa genelde ders kitaplarınız 14 üniteden oluşur. Bir ders kitabınız 14 üniteden oluşuyorsa vize sınavlarında, ara sınavlarda ders kitabınızın ilk 7 ünitesinden sorumlusunuz. Yani ders kitaplarınızın yarısından sorumlu oluyorsunuz vize sınavlarında. Final sınavında ders kitaplarınızın tamamından sorumlusunuz. 14 ünite varsa 14'ünden de sorumlusunuz. Yine bütünleme sınavına kalırsanız bütünleme sınavında da ders kitaplarınızın tamamından 14 ünitenin 14'ünden de sorumlu oluyorsunuz.
Sınavlarınız bu şekilde yapılır. Vize sınavlarınızın etkisi, dersi geçmenizdeki etkisi %30 olur. Final sınavlarının etkisi %70 olur. Bütünleme sınavına kalırsanız bütünleme sınavı da yine final sınavı yerine geçer ve etkisi %70 olur. Hesaplaması bu şekilde olur. Dersleri nasıl geçeceksiniz? Vize sınavlarının %30'u alınır. Vize sınavından aldığınız not %30 ile çarpılır. Final sınavından aldığınız not da %70 ile çarpılır. Daha sonra bu çıkan iki sonuç toplanır. 35'in altında kalırsanız o dersten kalmış olursunuz. 35'in üzerinde not aldıysanız, bu toplam sonucunda 35'in üzerinde not aldıysanız dersi geçebilirsiniz. 35 ile 40 arası not aldıysanız kalma ihtimaliniz de olabilir. O yüzden 40'ın üzerinde not almanız gerekir. 40'ın üzerine çıkarmanız gerekir. Her derse bu şekilde ders ders ayrı ayrı bakılır. Bu şekilde hesaplaması yapılır. Kanalımızda eski videolarımız da var. Onları da izleyebilirsiniz. Bu konularda videolarımız var. Evet arkadaşlar, Atatürk Üniversitesi'ne kayıt olduysanız kayıttan sonraki süreçteki işlemlerden videomuzda bahsettik. Genel olarak Atatürk Üniversitesi'nin sistemini anlattık. Yine bu konularda ayrıca videolarımızda zamanı geldikçe kanalımızdan gelecek. Yapacağınız işlemlerle ilgili ayrıyetten videolarımız da gelecek. Son olarak bir de e-kitabımız var. E-kitabımızı da alabilirsiniz. Açıköğretim Fakültesi sistemini anlattığımız e-kitabımız var. Kaydınızı açık öğretime yaptıysanız Anadolu Üniversitesi, İstanbul Üniversitesi, Atatürk Üniversitesi fark etmez. Hangi açıköğretim fakültesine kayıt olduysanız açıköğretim fakültesi sistemini anlattığımız e-kitabımızı alabilirsiniz. Şurada kısa videosu da var, tanıtım videosu da var. Linkini bu videonun açıklamalar kısmına da bırakırız. Bu kitabı da kesinlikle okumanızı tavsiye ederiz arkadaşlar. WhatsApp'tan bize ulaşırsanız sizlere PDF olarak göndeririz. E-kitabımızı alabilirsiniz. WhatsApp iletişim numarası videonun altında olacak. Diğer üniversitelere yerleştiyseniz, mesela Anadolu Üniversitesi'ne yerleştiyseniz onun için de burada video paylaştık. Yine İstanbul Üniversitesi için de bu şekilde videomuz gelecek. İstanbul Üniversitesi AUZEF'in sistemini de anlatacağız. Kayıttan sonraki süreçteki işlemlerden de bahsedeceğiz. İstanbul Üniversitesi için de videomuz gelecek. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Videomuzun şimdilik sonuna geldik. Eğitim hayatınızda başarılar dileriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.